Selam.
Babam şu an iyi durumda.
Arkadaşlar çok şükür Allah'ıma hamdolsun.
Bir gün daha yoğun bakım.
Çok şükür iyiyim. Beni merak etmeyin. Hepinize cevap veremiyorum. Çok çok selamlarımı iletiyorum sizlere.
Covid-19 aşısı yaptırmayan 5 çocuk babası yakalandığı koronavirüs hastalığı nedeniyle hayatını kaybetti. Gaziantep'te yaşayan galerici Müslüm Ayhan 15 gün önce gittiği hastanede yaptırdığı koronavirüs testi pozitif çıktı. Hastanede tedavi altına alınan Ayhan nefes almada sorun yaşayınca yoğun bakım ünitesine alındı. Yoğun bakıma girmeden önce Ayhan sevenlerine mesaj gönderdi. Tekrar oturacağız, sohbet edeceğiz dedi.
Çok şükür iyiyim. Beni merak etmeyin. Hepinize cevap veremiyorum. Çok çok selamlarımı iletiyorum sizlere. Var olun, sağ olun. Bol bol dua edin. İnşallah Allah'ın izniyle 2-3 yıl içinde aranıza kavuşacağız. Tekrar oturacağız. Sohbet edeceğiz. Çay içeceğiz, yemek yiyeceğiz. Hepinizin büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın.